Selamlar arkadaşlar, bu videoda yeniden bir farm videosuyla karşınızdayım. Minecraft'ta bu sefer XP farm yapacağız. Hemen başlayalım. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum, o yüzden hemen başlıyorum. Gördüğünüz gibi End'deyiz. Klasik bir Enderman farmına benzeyecek fakat o gördüğümüz, yapmaya çalıştığımız Enderman farmlarından farklı olacak. Mantığı yine aynı fakat yapılışı farklı, çok daha kolay. Hemen yapılışına geçelim. End'e geldikten sonra herhangi bir yerde, böyle Enderman'lerin gelebileceği, böyle engellerin olmadığı bir yerde 3'e 3'lük şu şekilde bir çukur açıyoruz ve bunu buradan itibaren, yani şöyle buradan itibaren her birini 42 blok aşağı indiriyoruz her bir yere. Ben hemen indirip geri dönüyorum. Evet dostlar, çukuru açtım. Dediğim gibi bu çukurun derinliği 42 blok olacak. Yani şu aşağı kadar 42 blok gidecek. Şimdi buradan herhangi bir kenardan şöyle aşağı yine 42 blok gidiyoruz. Bunu kolaylaştırmak için bir tık şöyle yapacağım. Bu 42 bloğun yanına açtığımız boşluğa da merdiven koyacağım. Yukarı aşağı gidebilmek için. Aynı çukurdan, aynı boşluktan bir de şurayı açacağım. Evet, buradaki boşluğu da açtım. Bu açtığım boşluğa da şu kısımdan su koyacağım. Bunu yapma amacım da yukarıdan aşağı kolay inmek için, merdiven kullanmamak için su koydum. Suya düşünce hasar almayacağız. Bundan sonraki işlemler şu şekilde. Öncelikle şuraya bu şekilde bir boşluk açıyoruz ve buraya hunilerimizi koyacağız. Bu arada burayı sanırım yanlış yaptım. Bunu düzeltiriz birazdan. Şunu bir kapatayım. Bunu birazdan yapacağım. Hızlı olsun diye hemen şu şekilde yapıyorum. Şuraya birer blok boşluk açıyorum. Gördüğünüz gibi buraya birer blok boşluk açtım. Şurayı kapatabilirim o yüzden. Burayı açtıktan sonra şuraya sandığımızı alalım. Hop, bir blok daha şuraya açsam çok daha iyi olacak. Şuraya bir sandık koyuyoruz. İkili sandık, tekli sandık fark etmez. Bunu koyduktan sonra da sandığa bakarak iki tane huni koyuyoruz. Ve bu hunilere bakacak şekilde de diğer hunileri koyuyoruz. Yani toplam 9 tane huni gerekiyor. Ben yine diğer videoda olduğu gibi bu videonun da baş kısmına hangi eşyadan ne kadar gerektiğini yazarım. Bunu yaptıktan sonra da XP'lerin bunun içine birikmemesi için halıları şu şekilde koyuyoruz. Bunu yapmasak XP'ler bunun içine birikiyor. Evet, bunu yaptık. Şuraya biraz ışık ekleyelim. Bu şekilde açtık. İsterseniz şurayı kırıp bunun yerine yarım blok koyabilirsiniz. Şimdi tekrar üste dönüyoruz. Biraz karanlık oluyor. O yüzden şöyle etrafa biraz ışık koyalım. Şimdi geldik buraya. Burada yapacağımız işlem biraz değişik. Bunun tam ortasından şöyle. Hatta önce şunu yapalım. Önce tuzak kapılarını alıyoruz ve şu şekilde koyuyoruz. Bunun amacı, Endermenler bu tuzak kapılarını açtığımızda burada tam blok olduğunu sanıyor ve bunun üstüne geliyor. Bunun üstüne gelince de aşağı düşüyor. Aşağı düşünce de canı azalıyor. Burayı 42 blok kazmamızın sebebi de Endermenler bu sınırda yarım cana düşüyor. Bunu yaptıktan sonra şimdi şu şekilde bir işlem yapıyoruz. Şimdi buraya sanırım 3 blokta, onu tam hatırlamıyorum. 3 blok yüksekliğinde bir yer ayarlıyoruz ve bunun üstüne bir tane demir parmaklık ekliyoruz. Demir parmaklığın üstüne bir tane blok koyuyoruz ve bu bloğun üstüne şu şekilde bir platform oluşturuyoruz. Bu platformu Şu şekilde kapatıyoruz. Ortasında 3 blok olacak şekilde. Yalnız şu uçtaki bloğu, yani bu parmaklığın üstündeki bloğu unutmamamız gerekiyor. Onu unutursak yanlış yere koyarız. Şu üstünü de kapatalım. Elimize ray alıyoruz. Rayı buraya koyuyoruz. Elimize bir de isim etiketi almamız gerekiyor. İsim etiketini ayarlamamışım. Şimdi Endermite'i çağırmak için Ender incisi fırlatabilirsiniz. Ama ben ona hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle çağırıyorum. İsim etiketine isim vermem gerekiyor. O yüzden örs alayım. Buraya bir blok koydum. Endermite oraya giderse biraz sıkıntı çekebiliriz. O yüzden oraya blok koydum. İsim etiketine özel bir isim verdim. Ve bundan sonra Endermite'ı Ender incisiyle çağırıyorum. Ama şu an videoda olduğum için uğraşmak istemediğimden yumurtayla çağıracağım. Endermite'ı çağırdıktan sonra buna isim etiketi veriyoruz. İsim etiketi verdikten sonra da vagon veya tekneye bunu bindiriyoruz. Hani bunu bu şekilde yapmanıza gerek de yok aslında. İlla böyle olması gerekmiyor. Bunu yaptıktan sonra da vagonun bu parmakla düşmesi için üstündeki bloğu kırıyoruz. Bunu kırdıktan sonra da üstüne bir tane tuzak kapısı koyabilirsiniz. Koymanıza gerek yok diye biliyorum ama koyarsanız da olur. Hiçbir şey fark etmez. Evet, farmımız bu kadar. Bu Enderman'ler Endermite'da sinirlendiği için ona doğru geliyor ve ona ulaşmak için buradaki boşluğa düşüyorlar. Burada tam blok olduğunu sanıp bunun üstüne çıkıyorlar. Şimdi aşağı inelim şuradan. Evet, gördüğünüz gibi YouTube'daki diğer zor yapılan Enderman farmları kadar fazla XP vermese de başlangıç buraya End'i fethettikten sonra başlangıç için yapacağınız XP farmı olarak gayet de yeterli bir XP farmı. Zaten yaklaşık olarak normal Enderman farmları kadar XP veriyor. Ekstra olarak da zaten buraya Ender incisi düşüyor. Bak, bir kere öldürdükten sonra buradakileri 11 tane düştü. Şimdi biraz daha bekliyorum birikmeleri için. Evet, 16 tane oldu. Zaten ne kadar öldürürseniz o kadar fazla düşecektir. Yukarıda farmın yakınlarını karanlık yaparsanız, diğer tarafları aydınlatırsanız Enderman'ler tek bir bölgede doğacağı için de burası biraz daha verimli olur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videom yararlı geldiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.